Merhaba arkadaşlar. Aksaray'dan, Narlıgöl'den herkese merhaba. Burası bir krater gölü. Ee, zamanında bir meteorun düşmesi sonucunda burasında derin bir çukur oluşuyor. Yer, sar yer sarsıntıları ve e, yanardağ hareketleri sonucunda burası suyla doluyor arkadaşlar. Suyun şifalı olduğu söyleniyor. Zaten yakında kaplıcalar var. Jeotermal bir alan bu alan. Ee, bölgedeki tek alan diyebilirim. Ee, bölgedeki tek alan diyebilirim. Ee, suyu kükürtlü. Su kükürtlü arkadaşlar. Soğuk. Yakında tesisler var. Ee, direkt buradaki suyla, yani buradaki yeraltı sularına, sularıyla halka hizmet veren tesisler var arkadaşlar. Ee, tabii bu Narlıgöl'le ilgili birçok efsane de var. Halk arasında dolaşan efsaneler var. İşte zamanında bu gölün çevresinde bir e, köy varmış. Gölün olduğu yer bir köy bölümüymüş. Gerçekten bir köy alanı kadar da var. Ee, burada işte bir dilenci geliyor. Kapı kapı herkesten birer ekmek istiyor. Ama hiç kimse dilenciye cevap vermiyor. Ve kapısından geri çeviriyor. Dilenci yolda geri dönerken bir tane gelinle karşılaşıyor. Yeni evlenen bir, bir genç kızla. Ve e, bu kız buna acıyor ve bir parça ekmek veriyor. Kıza diyor ki beni takip et diyor. Ve kızı şu an benim bulunduğum yere çıkarıyor. Sonra kız arkasını dönüp baktığında köyün sular altında kaldığını görüyor. Evet, üzücü. Ama tabii efsane arkadaşlar. Manzarası gerçekten çok güzel. Tepeden bakıldığında, kuş bakışı bir bakışla bakıldığında kalp şekli gözüküyor. Yani burada herhangi bir e, su alabileceğiniz, herhangi bir şey alabileceğiniz e, bir marketti, bir büfeydi vesaire hiçbir şey yok. Buraya gelirken kendi suyunuzu, içeceğinizi ve gıdanızı yanınızda getirmeniz gerekiyor. Bu arada buranın yakınında yeraltı şehirleri ve Ihlara Vadisi var arkadaşlar. Yine gezilecek, görülecek birçok yerin olduğu bir yer. Zaten tarihteki en eski medeniyetler burada yaşamış.
Gölde her yıl bir kişinin hayatı kaybe hayatını kaybettiği söyleniyor. Öyle bir söylenti de var halk arasında arkadaşlar. Buradaki halktan dinlediğimiz kadarıyla her yıl gölde bir kişi hayatını kaybedermiş. Suyun şifalı olduğu söyleniyor. Dediğim gibi suyundan faydalanmak isteyenler e, alandaki, yani çevresinde bulunan termal kaplıcalardan faydalanabilirler. Herkese Aksaray'dan selamlar, saygılar.